Okay, döndünüz mü? Çocuklar nerede? Okay, konuşmayacak mısın benimle?
Buraya konuşmaya gelmedim Yasemin.
Ama ben konuşmak istiyorum. Anlatmak istiyorum. Dinlemeyecek misin? Okay, tamam. Annenlerde ne kadar kalacaksınız?
Sen kendine bir yer bulana kadar Yasemin. Başka bir şey almayacağım, merak etme, bir süre gelmeyeceğim.
Okay, lütfen, lütfen gitme. Lütfen.
Bütün bunları konuştuk, söylenmesi gerekenleri söyledik Yasemin.
Lütfen Okay bak lütfen hiçbir anlamı yoktu.
Böyle söyleyip duruyorsun ama bu bir yalan, biliyorsun değil mi? Bir anlamı vardı. Yoksa niye böyle bir şey yapasın ki? Artık kendine de bana da dürüst ol. Kimse durduk yere böyle bir şey yapmaz. Bunu en iyi sen biliyorsun. Bu bir hata değildi.
Okay.
Daha fazla konuşmayacağım bu konuyu Yasemin.
Okay.
Yasemin, senin seçim şansın vardı. Ama sen her şeyi tehlikeye atmayı seçtin. Şimdi bir yetişkin gibi davranıp bunun sonuçlarına katlanmak zorundasın. Evet acı, biliyorum. Ama hayat böyle bir şey.
Okay. Çocuklara ne diyeceksin?
Çocuklara bir süre ayrı kalacağımızı söyleyeceğim.
Yapma. Bunu yapma lütfen. Lütfen.
Kusura bakma, ben senin kadar kolay yalan söyleyemem. Çocuklara ayrıldığımızı söyleyeceğim. Sen de istediğin zaman gelip görebilirsin. En azından boşanma son bulana kadar. Sonrasına da bakarız. Geldiğinde haber verirsen ben evde olmam.
Okay, lütfen. Okay. Lütfen gitme. Okay.
Beni beklersin diye düşünüyordum. Erken başlamışsın.
Dağılmışsın. Doğrusunu istersen hani Murat için bu kadar üzüleceğini düşünmemiştim. Ha yoksa Yasemin mi? Söylesene hangisine daha çok üzüldün? Ha?
Senin doğru söylemiş olmanı.
Gerçeğime hoş geldin. Neyse. Evet konuyu dağıtmayayım. Çünkü sen buraya benden özür dilemeye geldin. Değil mi? Çok kolay. Hiç merak etme. İki kelime, özür dilerim. Zaten mahkemede de söyleyeceksin. O yüzden şimdi provası olmuş olur. <clears throat> Bu arada biliyorum şu aralar moralin çok bozuk ama bu alkol meselesini çok fazla abartma olur mu?
Ne kadar düşüncelisin.
Ben seni her zaman düşünüyorum. Ama yanlış anlama. Sadece seni değil. Ben bütün kadınları düşünüyorum.
Oo, ona ne şüphe.
Evet, seni dinliyorum.
Uf, ne kadar takıntılısın sen ya. Tamam dedim. Tamam. Ya şimdi hemen burada mı olmak zorunda? Tamam söz verdim. Ne oldu? Yeni avından seni alı mı koyuyorum? Hı?
Tamam bu kadar. Uğur hesabı alabilir miyim?
Hadi ama. Şişt, nereye gidiyorsun?
Buraya gelmem hataydı. Sana asla güvenmemeliydim. Tamam. Ne yapıyorsun?
Ben seni ne zaman çağırırsam geleceksin biliyorsun değil mi?
Saçmalama, bırak şunu.
Neden? Sen de benimle burada buluşmak istemedin mi?
Sarhoşsun. Bırakır mısın şunu? Saçmalama artık. Evine git lütfen. Daha sonra konuşuruz her şeyi.
Daha önce sarhoş olmam seni hiç etkilememişti. İkimiz de senin bir sapık olduğunu biliyoruz ama söylemek yasak.
İyice saçmalıyorsun. Çıkar mısın şuradan? Çıkar mısın?
Tamam, sen kazandın. Ben artık peşini bırakıyorum. Ara avukatına uzlaşacağım ben. Özür dileyeceğim senden. Hatta şu yerel gazete var ya, röportaj bile verebilirim. Çok masumdu, kıyamadım. <laughs> Bitti. Peşini bırakıyorum. Sen kazandın.
Ben kazandım.
Beni sinirlendirmek istiyorsun ve sana bir şey söyleyeyim mi? Bu işte gerçekten bayağı iyisin. Senin için gerçekten çok üzülüyordum. Ama hiçbir çabaya değmezmişsin. Dediğin gibi bu işin peşini bırakacaksın ve bir daha beni asla aramayacaksın. Şimdi git buradan.
Tamam, anlaştık. Hoşça kal.